Kedi çocuk, baykuş kız, kertenkele.
Kedi çocuk, baykuş kız, kertenkele, gidelim.
Sıra kimde bu gece? Kurtaracak günü. Kim bu kahramanlar? Yol gösterecek. Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler.
Gecede suçlular ve ceza alırlar.
Yakalanır Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler. Maskeliler.
Paskalya kurtları.
Aa, şuna bak. Paskalya bayramına bir gün kaldığına inanamıyorum doğrusu.
Ve Paskalya yumurtası avlamaya da.
Ne çok iyi olurdu biliyor musunuz? Bütün gün beklemek zorunda olmasam ve yumurtamı şimdi yiyebilsem.
Aa, ama böyle yaparsan beklemenin eğlencesi kaçar.
Ama ya eğlence ve beklemek aynı cümlede yer almaz.
Pekala sınıf, şimdi yumurtalarınızı alıp saklayacağım. Sabahki ava hazır olun.
Aa, hepsini şimdi yesem olur mu?
<laughs> Bu iyi bir fikir değil Greg. Çikolata özel bir yiyecektir. Çok fazla yersen sana zararı dokunur.
Bana ne zararlı biliyor musunuz? Bu bekleme işi. <laughs> Evet.
Yaşasın!
Hadi gidelim.
Ha?
Hey, buna hile derler.
Hiç de bile. Bu aa, şey içindi, saklama yerinden mideme en hızlı yolu bulabilmek için.
<laughs> Ha? Pençe izleri. Kurtlar dolaşıyorlar.
Yumurtanın peşinde olmalılar. Yani herkesin yumurtalarının. Pijamaskeliler çıkalım yola.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet!
son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Biliyordum. Kurt alarmı. Rip, Howler ve Kevin.
Çocuklar, beni bunun için neden uyarmadınız?
Zaman yok. Çalmamız gereken çikolata yumurtalar var.
Evet, hadi koklayalım. <gasps> Pençelerinizi yumurtalarımızdan çekin. Kertenkele mobile.
Ha? <laughs> Acele edersek daha öncesinde de oraya varabiliriz. Olamaz.
Au, yaşasın! Çikolata yumurta!
Sana kalan dona kalır. Ha?
Son gülen iyi güler.
Arkadaşlar bölüşmeye ne dersiniz? Hmm, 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 üç parça olarak.
<laughs>
Bu onları meşgul eder. Bu arada yumurtaların kalanını bulalım ve onları kurtlardan saklayalım.
Evet, efsane yumurta avı hazır ve... Başla. Ha. Hmm. Aha.
Ha?
Seni bir patime geçirirsem.
Aa, evet. Son gülen iyi güler.
Ah, Howler, sanırım o yumurta gibi değil. O sanki bir...
Aa, soğan mı dedin? <laughs>
Kandırıldın.
Kedi çocuğun atışı ve sayı. O bir numara.
Harika. Hepsini bulduk. Her bir lezzetli, ağız sulandıran, çikolatalı... Hmm, ufacık bir ısırık.
Kertenkele, hayır.
Çikolata yumurta. Üzgünüm ama bekleyemedim.
Çabuk, kedi çocuk, dikkatlerini dağıtacağız.
Ben de yumurtaları arka kapıdan okula sokacağım ve koruyacağım.
Koruyacaksın, yemeyeceksin, değil mi?
Sabaha kadar beklersen buna değecek.
Hizmet etmeye ve korumaya söz veririm.
Baykuş kanadı rüzgarı.
Bu gecenin hava durumu çikolata rüzgarı. İşte tam bana göre bir hava bu.
Dev yumurtalar bu tarafta.
Yep yep yep.
Yip yip yip.
Benim.
Merak etmeyin yumurtalar. Olduğunuz yerde kalırsanız güvendesiniz. Ben hepinizi gözetiyorum. Her bir lezzetli, çikolatalı, yumuşacık yumurtayı. Aa! Sakin ol kertenkele. Bir söz verdin.
Koruyacaksın, yemeyeceksin.
Sabaha kadar bekle.
Vay canına. Oh, mega yumurta.
Nefis. Benim, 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 benim. Ha? Ha! Görün bakalım tüylüler. Çikolatayı kap, bekleme ve ham yap. Ha? Ha? Vay canına, ne bir patates mi bu? Aa! Aa!
Çocuklar bakın, şu pijamalı çocuklar.
Burada ne işleri var?
Kurt kovalama oyunu oynuyorlarmış. Ve seni kandırdılar kürk beyinli.
Ha? Hayır, seni kandırdılar.
Ha?
Yumurta görevi tamamlandı.
Hmm, hmm. Sadece bir ısırık daha.
Kertenkele, bize söz vermiştin.
Ne? Olamaz arkadaşlar, çok üzgünüm. Bana ne oldu hiç bilmiyorum. Çikolataları bulduk.
Bütün gece çikolata yeme zamanı.
Fazla çikolatanın zararlı olduğunu bilmiyor musun?
Aa, pijamaskeliler, bizi içeri alın.
Seni içeri almamız için e, e, dünya tersine dönmeli.
O zaman kurt sürüsü saldırısına hazır olun.
Yep yep yep.
Ha?
Evet.
Baykuş kanadı rüzgarı.
Benim.
Ha.
Aa,
Bu imkansız bir iş.
evet, eseceğiz ve gürleyeceğiz. Okulu yerle bir edeceğiz. Bunu yediğim bir kitapta görmüştüm. Eselim ve gürleyelim.
İşe yaramadığına inanamıyorum.
Tabii ki işe yaramaz seni şapşal şey. Çünkü senin fikrindi.
Yip yip.
Arkadaşlar.
Ha? Yip yip yip.
Yip yip.
Bu harika.
Bu Süpersonik uluma mı? Okul için hiç iyi değil.
Bu benim suçum. O kurtları durdurmam gerek.
Sorun değil kertenkele. Hallederiz.
Aa.
Baykuş ve kedi ulumalara karşı.
Uluma rüzgarları çok güçlü. Aa!
Herkesin Paskalya avını mahvettim. Sırf bekleyemediğim için. Bir kahraman olma zamanı.
Sahi mi kertenkele? Başka bir atıştırma için pek doğru zaman değil.
Hayır. Gizlice hareket etme zamanı. Çın çın, yemek zamanı.
Yip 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 yip. Benim, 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 benim.
Benim, Benim. Hızlı yemek diye buna derim ben.
Kertenkele, başardın. Ve kendi çikolatanı herkesinki için feda ettin.
Pijamaskeliler hep beraber. Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.